Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Melis?
Sizlerle birlikte parkur.
Evet, gökkuşağı parkur. Bu kolay ama çok zor bir yer var, biliyor musun Melis?
Bilmiyorum. Bunda ya keşke zıplansaydık.
Buraya böyle. Ay ne?
Pembe. Arkadaşımız gelene kadar bekleme. Yoksa arkadaşımız büyür. Pembe pembe.
Pembe.
Geç bakalım.
Aa, burası çok kolaydı. O kadar kolay ki. Yani doğru olana geçiyor, yanlış olana geçtirmiyor. Ama ölmüyorsun, o kadar kolay ki orası. Of arkadaşlar, Popit sesimizi açalım şöyle.
Ben yapabilir miyim? Ben yapabilirim.
Aa, patlamıyor. Patlamayan Popit yapmışlar. Kandır Kobi. Kandır Kobi.
Sizi gidi sizi. Kandırın. Bundan sonra buna kandırıkçı oldu diyelim.
Evet. Artık bunun adı Kandır Kobi.
Sizle birlikte bugün kandırıkçı oluyor. <gasps> Allah! En sonunda buna mı ulaşacağız?
Evet.
En sonunda.
Hı hı.
Bunu bitecek. Abla bu bitecek. En zorunu da yapacaksın.
Aa, Roblox yazısı bak Melis.
Aa evet.
Arkadaşlar bir saniye.
Bu.
Bakın arkadaşlar, şu an biz R'nin boşluğunun oradayız.
Roblox yazısı.
Ay neyse.
Parkurumuz da ne kadar çok.
Ama bu öldüm sayılmıyor, tamam Melis.
Evet.
Çünkü bu kandırıkçı abi.
Arkadaşlar yanlışlıkla sesi aç. Anne niye kırmızılardan atlıyorsun?
Bilmiyorum.
Ya biz bunu oynamak istiyoruz. Cam. Camcı başı. Ne kadar Çok parkur var. Jim Hams, Jim Hams, Jim House, Jim Hams.
Jim Hams. Jim Hams.
Wa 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 wa. Dixon, Dixon Atıyor. Dixon Cheese. Abla, biliyor musunuz arkadaşlar, biz çim adam yaptık.
Evet arkadaşlar, Melisler bir çim adamcık yaptılar.
Ama saçları çıkmadı.
Evet, daha çıkmaz. Hile yapıyoruz. Madem o kandırıkçı hobi, biz de kandırık yapıyoruz.
Evet. Biz de hile yapıyoruz. Madem o kandırıkçı, biz de hile yaparız.
Bu ne?
Bu ne ya? Bu çok kolaydı. Bu da çok.
Hayır, bu kolay değil. Bu zor ama ben bir kere yaptım. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu bir kere... Aa, ne oldu ya?
<laughs> Yana kaydı.
Ben orayı nasıl yaptım?
Bu çok zor. <laughs> Arkadaş ablamın tepesinde tırmanacağım. E. Ü.
Oo, yapıyorum. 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 Yaptım. Arkadaşlar burayı da öyle yapmıştım biliyor musunuz?
Abla atlıyorum. Hazır mısın? Sesi duyun arkadaşlar. Duyanlar like abone olsun. Bu da geri yetiyor bize.
Bak Melis. Bir şey göster. Bu ileriye itiyor. Bu geriye itiyor. Bu ileriye itiyor. Bu geriye itiyor.
O yüzden maviler atlayarak mı geçiyorsun sen?
Yo.
Hayır, koyu mavilere.
Yo.
Ama geriye itiyor.
Çok kolay burası.
Evet.
Aslında niye bu kadar kolay?
Hayır, zor.
Niye?
İki kere düştü kayma yerinde.
Aa, 80.
80.
1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8, 9,
10.
Dere tepe 100.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Dere tepe 100. Oradaki suda 100.
Bu.
Hı, çok kolay.
Evet.
Değsek bile oluyor.
Evet. Çok kolay.
Arkadaşlar, dünyanın en kolay obisi bu.
Evet.
En kolay obi diye aratalım mı bu videodan sonra Melis?
Olur.
Arkadaşlarla da diğer videoda onu çekelim bence.
Tamam. Part 2'de onu çekeriz.
Evet. Artık arkadaşlar part 2 gelecek. Onun part 2'sini de
Yarın.
yapacağız.
Yarın.
Yapacağız. Ay şey, Squid Game'in.
Evet. Bakın.
Bu parkur
Çok kolay.
Evet. Ay arkadaşlar, orada elim kaydı, çok özür dilerim.
Kapatalım. Arkadaşlar ben şu an ablamın tepesindeyim.
Evet Melis, niye benim tepeme çıkıyorsun?
Üstüne atlayacağım.
Melis, yerler kirli.
Bakayım.
Bak.
Niye kirli?
Kirli değil mi yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Kirli kirli.
Bunları değersek ölür mü?
Bilmiyorum bir de. İstersen.
Değmedim.
Abla onları da düz geçebilirsin istiyorsan.
Ne alaka, geçemem. Of. Aa, bu bir karakterin koluydu. Ne ismi Melis?
Böyle incecik bence.
Şey, pembe.
Pembe kız.
Evet, pembe kız.
Pembe kızın kolları.
Pembe kızın kolları arkadaşlar.
Bu arada pembe kızın kendisi de çıkar.
Bak.
Abla, birisinin eline gideceğiz olabilir misin? Ağzına gireceğiz olabilir mi?
Yeah.
İstiyorsan aşağı bakalım. Bunu deyince ölemiyoruz.
Arkadaşlar bakın, bu dünyanın en kolay obisi olabilir. Biraz sonra yani bunun part 2'sinde part 2 çekeceğiz arkadaşlar.
Evet biraz. Ya onu yarın çekeceğiz.
Ondan anlarsınız. Part 2'sinde en kolay obi diye aratacağız. Oyun mu diyelim, obi mi diyelim?
Abi. Abla kapat.
Ya bitmezse ben kapatacağım.
Evet arkadaşlar. Ay.
Bak daha çok var.
Ya. Bak biz neredeyiz sen biliyor musun?
Yani.
Neredeydi ya? Bu arada Melis, sandığa gider miyiz sence?
Gitmeyiz.
Niye?
Çünkü o Belçika.
Ne?
Belçika.
Belçika ne?
Evet.
Belçika ne?
<laughs>
Aa, Melis, XOX.
X ve hiç kimse kazanmaz.
O sırada OXO yazan Roblox.
Karpuz. Karpuz. Karpuz, karpuz. Benim canım karpuz. Karpuz.
Nasıl ya? Arkadaşlar niye ikide bir ses gelip gidiyor? Şarkı pardon. Ah, yeter ama.
En zor kısım.
Tıkandım.
Ama en zor kısım neresi?
Ah! En zor kısım işte hani şey var ya.
Hı.
Bu atlamalı yer, düz gitmeli yer ama hani yana kaydıran.
Hı hı. Ama.
Bir de burası sanırım. Evet arkadaşlar, sakin oluyoruz. Çok sakinim.
Kaç kaç.
Çok sakinim.
Liya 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 bi.
Çok sakinim. Çok sakin. Arkadaşlar.
Liya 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 bi. S T O S T. Liya B.
Ashley, look at me.
<laughs> Ashley. Look at, look at, look at, look at.
Ashley, look at me.
<laughs> Dumble, dumble. Pembe dumble, sarı dumble, kırmızı dumble.
Dumble değil ya, Rapti değil mi bu?
Yok, o dumble.
He, evet, Dumble'mış. Ben birazcık şeye benzettim aslında. Arkadaşlar burada hiç parçalanarak ölmedik. Hani şu lazerlere değince parçalanarak ölüyoruz ya. Hiç biz parçalanarak ölmedik.
Evet.
Hatırlamıyorum, öldük mü Melis?
Evet. Bu da çok kolay.
Nerede?
Hop.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Galatasaray. Galatasaray.
Evet, sen Fenerbahçe'yi tutuyorsun yalnız.
Fener. Fenerli. Arkadaşlar hepiniz Fenerlisiniz değil mi? Evet öyle.
Arkadaşlar benim bütün takımlara saygım var.
Yorumlara tabii açık mı olacak bu yorumlar bilmiyorum.
Annemin kanalına yazabilirsiniz ya da ablamın. Çocuk kanalı açık değil.
Bazı videolarımız da açık ama açık olan videolara veya bu videoya
Ya ba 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 bu yapmayı unutmayın.
hangi takımlı olduğunuzu yazmayı unutmayın. Ben sen hangi takımlısın?
Fener.
Tam söyle. Arkadaşlar bu arada 3D yazıcıdan o kadar güzel bir Fenerbahçe lambası yaptık ki. Fenerbahçe'yi tutan arkadaşlarımıza gösterebiliriz.
Evet.
Evet.
Bence ablam da bu lambayla Fenerbahçeli olur.
Arkadaşlar aşık oldum o yani şeye, lambaya. Yani çok güzeldi. Aşık oldum resmen. Neyse öyle denir bir şeyi beğendiğimizde. Yok artık. Burası çok kolay. Neyse. Easy. Medium. Medium. Hard.
Abla niye geri dönüyor?
Şimdi bak. Burası çok kolay.
Bu sefer de artı x'te.
Ay. Yok neyse hepsi X veya hepsi artı tam bilmiyorum. Hayır ya, hayır. Arkadaşlar ben şöyle bir şey sanardım. Hala da sanıyorum. Bölme ile çıkarma arkadaş. Çünkü mesela onu ikiye böldüğümüzde kaç eder? 5. Yani ondan küçük bir sayı çıkıyor. Çıkartma ne denir? Mesela ondan 2 çıktı 8. Yani yine azalıyor.
Ablam size biraz matematiği öğret.
<laughs> Toplamayla çarpmayı kardeş sanardım. Mesela 2 artı 2 4. O ikilerden fazla bir sayı çıkıyor. Yani 4 çıkıyor. Sonra 2 kere 2 4. Yani 4'lerden fazla bir sayı çıkıyor. O şekilde.
Hadi ablam size biraz matematiği öğretti. İyisiniz gene.
Evet arkadaşlar.
Ama atlıyorum tam senin koluna.
<gasps> Bitti, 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 bitti.
Bakayım.
Oh, bitti de bitti, bitti. Oh, bitti de bitti, bitti.
Versene mi? Versene mi?
Oh.
Bakayım bir saniye Melis.
Uy, kaçtım. Ama ya beni yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Bu olmuyor lan.
Tamam, ne olalım?
Şu renkli odayı.
Bu.
Hayır.
E şu.
Yeşilin yanında bu.
Evet. O zaman renkli, rengarenk giyelim. Rengarenk.
O şu.
Bu. Bu mu? Oo. Ya keşke yüz seçebilsek ama yüzler de işe yaramıyor.
Yer, yarıyor.
Aa! Buradan hepsini alalım. İki tane top kaldım. Ha bu arada arkadaşlar videoyu bitirelim. Biraz fazla uzadı. Evet arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, unutmayın. Hoşça kalın.